Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bitci borsasında listelenecek bir fan token'ın listelenme anındaki hareketlerini görebilmeniz için bir video hazırlıyorum. Listelenmeleri izleyerek ön satıştan aldığınız tokenları nasıl satacağınıza dair bir strateji oluşturabilirsiniz. Bugün Denizlispor token'ın listelenmesi var. Denizlispor token 40 kuruştan satıldı. Denizlispor token satıldığında bitcinin fiyatı 0.36 kuruştu. Yani 1.11 bitciye bir Denizlispor token alındı. Şimdi ise bitci token'ın fiyatı 0.68, yani 0.58 bitciye denk geliyor. Buradan görebiliriz 0.68 315 tarzında. Benim elimde 4.5 bitci var. Ben bu Denizlispor ön satışına katılamamıştım. Çoğu kullanıcının hesapları çıkılmıştı. Bu çıkılan hesaplardan biri de bendim. Sonra giriş yapmaya çalıştığımızda da cep telefonuna doğrulama kodları gelmemişti. Şimdi göreceğiz, bu Rangers token'ı da aynı şekilde alamadan bir saniye içinde bitmişti. Bu Number One token'dan almıştım. O da alış fiyatımızın altına düştü. Yükselmesini bekliyoruz. Şimdi 2 dakika var listelenmesine. Listelendiği zaman burada Denizlispor token'ı göreceğiz. Buradan bitci sekmesinden. Çünkü fan token'lar bitci paritesiyle listeleniyor. Sayfayı yeniliyorum. Son 2 dakika. Şuradan anka yaparsak. Bu da muhtemelen şey olacak. DNZ sayfa bulunamamış. Oraya da görünmesini bekleyelim. Son 1 dakika. Bitci borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Son 1 dakika. Bakalım kaç bitciyi görecek. En son Number One token'ın listelenmesinde emirler işlenmemişti. Yani tahtada alıcı olmasına da rağmen emirler gerçekleşmemişti. Son 30 saniye. Sayfayı tekrar yeniliyorum. Halen gelmedi. Bir daha yeniliyorum. Geldi. 0.58'de görünüyor. Daha listelenme daha başlanmadı. Yani benim de hesap yaptığım miktarda burada 0.80'i gördü. Ben bir tane buradan Denizli almak istiyorum. 0.80'den alış emrimi verdim.
Denemek için alıyorum. Bakın 1.4'ü 4'e kadar gitti. Emir gerçekleşecek mi diye. Herhangi bir gerçekleşme olmadı. Burada açık emirlerimde görüyoruz. 0.80. Bakalım alabilecek miyiz? Bunu da bir tane de almak için deneyeceğim. 1.2'den alış emri veriyorum bir tane de. Emirler gerçekleşiyor mu test etmek amacıyla. Burada da alım satım tahtasını görebilirsiniz. Yani bir sistemde yavaşlık olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın hala verdiğim emir gerçekleşmedi ve buraya da düşmüş görünüyor. Muhtemelen yine verilen emirler gerçekleşmiyor olabilir. Benim verdiğim emir halen gerçekleşmedi. Emrimiz kaydedilmiş. Almış mıyız? Almamış görünüyoruz. Sayfayı bir daha yenilemek istiyorum. Şimdi şuradan da Twitter'daki yorumlara bakmak istiyorum. Herhangi bir yorum yok. Sayfayı <laughs> yeniliyorum. Bakalım almış mıyım? Bir tane Denizli'yi almışım. 1.2 bitçiden denemek <laughs> için aldım. Çalıştı. Şimdi de 0.8 bitçide bir emir bulunuyor. Bakalım onu alabilecek miyiz? Burada da satışların olduğunu görüyoruz. Yani bu şekilde bitci borsasında listelenmeler bu şekilde oluyor. İlk başta bir yoğunluk olduğundan dolayı emirlerin geç gerçekleşmesi olabiliyor. Fiyatın çok artıp azaldığını görüyoruz. Yani yaklaşık 1 liraya almış olabilirim ben. Burada birçok alış satış emirlerini görüyoruz. En düşük 80 gördük aslında ama benim emrim hala gerçekleşmedi. 1.2 bitciye bir tane Denizli aldım. Şu sayfayı bir daha yenileyeceğim. Grafik yeni yüklenmesini bekliyorum. Şuradan Denizli'yi tekrar seçiyorum. Şuradan da grafiğini açmak istiyorum. Şurada 0.8 bitçilik sizden verdiğim emirim halen gerçekleşmiş değil. Burada da düşmedi fiyatı daha. En yakın 82 var. Yani bu alış. Bakın burada 80'lik gördük. Gerçekleşmiş mi? Hayır.
82, 80, yok. <laughs> O emrim gerçekleşmedi hala. Arada burada 80'de satıcılar olabiliyor. En yakın 0.83 bitci ile satıcı var. Ben biraz ilk listelendiğinde denemek maksadıyla bir tane Denizli Spor'u token'ı alarak bu videoda örnek vermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bitci borsasında bir fan token listelendiğinde tahtada ne gibi hareketler olduğunu anlatmaya çalıştım. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Bitci borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz.